The Quest Keeper.
Oyun adını başladığında okuyacaksan niye oyunu açarken bana oyun adını soruyorsun?
Dediğinden bir şey anladıysanız aşağı anladım yazın. Ee, şimdi bu kare kafa sen misin?
Tamam. Bu kare kafe be- kare kare kafe benim.
Kare kafe.
Kare kafe.
Kare kafe ne yapıyor?
Kare kafe <laughs> kara kafa diyemiyorum. Kara kafa bu karelerde ilerliyor.
Hı hı.
Ee, ve ne hop?
Hop. Bir şeyin üzerinden geçtin.
Bir şeyin üzerine özellikle geçtim. O puan veriyor.
Tamam. Bu devamlı hiç durmadan gidiyor değil mi?
Ay.
Bir engele gelene kadar.
Aynen öyle gidiyor. Şurada senin bestin var. Daha önce yüz elli altı yapmışsın.
Evet.
Ee, yüz elli altı kare ilerlemişsin. Bu arada böyle kareleri saymıyor. İleri doğru geçtiğimiz kareleri sayıyor.
Tamam.
Biz burada ilerleyip ilerleyip belli bir adımda bir tane kasa var mı diyeyim, sandık mı var diyeyim.
Hı hı.
Ona ulaşmaya çalışıyoruz. O sandığın içinden bir şey çıkacak. Ne çıkacak bilmiyorum.
Yok. Öyle bir şey değil. Uydurdun şu anda. Bu devamlı gidiyor.
Tamam, uydurdum ben. Tamam.
Bu adam hiç durmuyor.
Tamam.
Gidersen yüz bin tane de gidebilirsin. O kasayla bir alakası yok.
O kasa ne peki?
O kasa bonus. Bonus kasa.
Ne yapıyor o kasa?
İçinden bir şeyler çıkıyor. Evet, şimdi sen zaten buradan geçemeyeceksin.
Ama geçersem
Yok, geçemeyeceksin. <laughs>
revive.
Ulan harcadı herif puanlarımızı ya.
Ha, bak o neymiş? Save noktasıymış.
Vallahi. O save noktası, ona bir şey demiyorum.
E tamam. O ne bilmiyorum dedi. Bir şeyin üzerine.
Ya ben biliyorum da sen anlat diye sordum ya.
Abi bilmiyorum, ne yapayım?
Allah Allah.
Ya bu arada ben arkadan müdahale olduğu için adım atamıyorum ha.
Nereden müdahale olmasını istersin?
Ar- <laughs>
Bak yine aynı yere gitti, yine yapamayacak.
Bak burada böyle gideceğim, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Oo!
O kazık girecek sana. O kazık girecek sana.
Aa! O kazık girmeyecek.
O kazık girecek.
Bu beş ne, para mı bu? Ben para kazanıyorum zaten.
Ya oğlum paralarımı harcamasana ya. Salak saçma gidemediğin yer için.
Bana ne?
Biz bunu az mı oynadık kare kafayı?
Az mı oynadın? Ne kadar oynadın?
Az oynadık. Sağdan git bak.
Ne kadar oynadın?
Sağdan git sağdan. Gel sağdan git. Heh. Şimdi orada yap o hareketleri. Bak gel sağa gel.
Ha.
Yukarı çık. Ha, orada yap o hareketi.
Burada böyle.
Evet.
Ha, hem kaza denk gelmeyeceğim hem de oldu oldu.
Evet. Hem de o şeyi hop.
O yemiştim ki onu.
O. Anca öyle olur. Başka türlü olmaz bu işler. Hop.
Yok olmaz abi o. Buradan geçeceğim ben onu.
Ya sen bayağı zorlandın ya. Bayağı zorlandın evet. Farkındayım, bayağı zor. Hayır.
Abi geç. Öz aa, ba.
<laughs> Tamam.
Neyse tamam, oyun bu.
Evet. Peki.
No.
Tamam.
İlerliyoruz. Bakayım bak.
Kaç yapıyordun?
yirmi dokuz, yirmi, yirmi dokuz kan.
Skorumu geçiyordun.
Skorunu geçerim ben senin de. Yayında geçip seni ezmek istemedim.
Geçersin. Tamam. Hadi canım hadi kaç veriyorsun hadi.
Ee, üç buçuk verdim.
Hadi ben de üç buçuk verdim.
Al.
Görüşmek üzere.
Al. on gold harcamıştın. Gözüne dizine dursun.